Arkadaşlar bir dakika başlayalım. Bir dakika. Bir videoları bir videoyu nasıl yapıyorum hoş geldiniz tekrar. Geliyorum edit yapmaya. Epis Panetics'e giriyorum. Bakın arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Hala fotoğraflar duruyor.
Şuraya gel.
<laughs> Evet arkadaşlar, annem seslenmişti. Evet, edit yapıyoruz. Damlalı alıyorum. Boya kovasıyla hop edit edit edit. Evet. My life. Lan hayır, bu değil. Lan hayır, damlalık. Damlalık abicim gel. My life. Sonra kaşları yapacağım arkadaşlar. Çünkü neden olmasın? Oh, mükemmel kaşlar. Filan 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 filan. My life. Bekle dur, tahmin ettiğim şey olmayacak değil mi? My life. My life. Aman ne önemli. Arkadaşlar ben editleri uyduruyorum çünkü neden olmasın? Editlerim zaten hep kötü yani. Ben pek iyi bir edit yapamam ne yazık ki. Üşenirim hem zaten, ben üşengeç bir insanım. Üşengeç T R'ye hoş geldiniz. Evet. My name is Chica. Tam edit yapmalık ama değil mi? Ay çok iyi edit yapıyorum. <laughs> Aslında şöyle de yapabilirim lan. <laughs> Bunu biraz daha şeyi nasıl alayım bilmiyorum ki. Biraz daha şöyle getireyim mi? Cim cim cim. Abi kaşları hiç yapamıyorum. Özellikle şu üzgün suratı. My life.
Uydur kafadan gitsin gitsin. İnsanlar zaten editleri pek uydurmuyor. Ben yani şey uydurmuyor derken önemsemiyor, öyle diyelim. Bence yani. Yine sizin şeyiniz. Önemsiyor da olabilir. Ne bileyim ben. Aa, geri edite geliyoruz. La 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 la. La. Hayır işte. Ben de üstü yaparım. Hop. Tek üst olur. Bu seferlik böyle olsun. Boş ver. Ya abi işte şey olmuyor. Çok sinir bozucu. Neyse bu seferlik böyle olsun. Ay editim mükemmel. <laughs> Ama çok güzel. My life. Evet. Aa evet, şurada turuncu şey var. Her neyse boş verin arkadaşlar, bugün böyle olsun. Bekle. <laughs> Burayı resim çizeceğim. My life. Bir dakika, biraz daha önce yapacağım. Beyaz yapacağım. My life. Ay çok güzel oldu ha. Çok dikkat etmek gerek. Bir dakika. En küçüğe getireceğim. My life. İnanılmaz dikkat etmek gerek. Lan hayır. My life. Abi yine bir şey. My life. Her neyse böyle iyi. Galerime geri dön. Geri dön. Reklamdan sonra görüşürüz. Evet, geri geldim. Uuu. Şimdi geldik ikinci edit. Samina mina e e vaka vaka e e samina mina Rika. Burayı bu sefer böyle editleyeceğim. Samina mina e e vaka vaka e e samina mina It is Africa. Samina mina e e vaka vaka e e samina mina Afrika. Edit yaparken hep şarkı söylerim. Bunu umursamayın kesinlikle. Samina mina e e.
My life, my life. Dun, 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 dun. La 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 la. My life, my life, my life. Çok kalın. Tamam, bu gayet güzel. Her neyse, böyle düz daha iyi. My life. Aslında bu kaşlar daha güzel oldu. My life. Oha, kaşları çok güzel çizdim. Ta gözün dibinde. Aslında göze doğru daha güzel oluyor. Lan hayır, kaşı niye sildim? Mesela böyle olunca ne bileyim ya, yine güzel de. Ay. My life. Şöyle yapıyorum. My life. My life. Evet arkadaşlar, arkada sesler geliyor, farkındayım. Bir dakika ya. Uf. Ay çok güzel edit yapıyorum şu anda, uydur gitsin kafadan yapıyorum. Uydur gitsin kafadan. Editlere nedense fazla önem vermem. Nedenini sormayın. Kesinlikle sormayın. Evet, bunu yine yapacağım. My life. My life. Dun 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 dun. Aa, aa. Şimdi beyaz yapalım şunu. Cim cim cim. Prodo ey samnemine i i vaka vaka. Ey samnemine Afrika. Mm mm samnemine Afrika. My life.
Tamam, bence gayet güzel oldu. Ne diyoruz? My name is perfect. Evet, bunları indirmek için de fotoğrafı kaydediyorum. Arkadaşlar işte bir video yapmak böyle bir şey. Bir videoyu iki saatte yaparsınız. Hepsini toplarsınız. iki saatte. My life. CapCut'a giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynen girmeyelim. Bir dahaki partta görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.